Benim telefonumu servise vermiştim. Ben servisten gidip telefonu aldım. Benim batarya jiletine, hatta telefoncu arkadaş jiletine koymuştu. Ben de onu getirdim. Ya merak ettim aslında. Dedim bir bakayım hani ne olmuş, bu bataryayı yeni taktım diye. Ben de bataryayı böyle açtım. Yani bayağı yumuşaktı hani batarya. Ya dedim hele bir bakayım, hani merak ettim o da. Bir bakayım dedim. Aldım façatayı. Böyle hafif dokundum. O da hafif dokundum. Baktım bir duman çıktı. Ama zehirleyecek bir koku da çıktı. Hani neredeyse böyle hani ondan sonra baktım ateşlenmeye başladı. Ateşlenince böyle bir pat diye ses geldi. Ses hani patladı böyle.